Çare aranıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan bir makalede protein, mineral ve besin değeri açısından zengin olan spirulina yosununun etkin madde olabileceği iddia edildi.
Added to a daily staples.
İlk adımda e, hücrelere girmesine mani oluyor. Biraz miktarda girerse ikinci aşamada bunların e, çoğalmasına mani oluyor. Ve üçüncü şeyde bunların etrafında bir kapsül şeklinde virüslerin e, bir şeyler e, etkileyip bunun e, etkisiz hale getiriyor.
Protein, mineral ve besin değeri açısından zengin. Koronavirüse karşı etken madde olarak kabul ediliyor.
İlk olarak buna baktığında yüzde yetmiş oranında proteini var. Çok yüksek. Başka bir bitkilerde, hayvansal maddelerde hiç bulunmuyor.
Ölümcül koronavirüs salgınına karşı tüm dünyada çare aranıyor. Spirulina yosun da içerdiği protein ve mineralle ön plana çıktı.
Spirulina yosunun içerisinde glukozamin.